Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmuştur. Ne dersiniz? Sizden birinizin kapısı başında bir nehir olup da kendisi o nehirden her gün 5 defa yıkansa kirinden bir şey kalır mı? Dediler ki kirinden bir şey kalmaz. Efendimiz şöyle buyurdu. İşte bu 5 vakit namaza benzer. Allah namazlar vesilesiyle hataları siler. Burada küçük günahlar kastediliyor. Bunu Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Namaz öyle bir ibadettir ki karanlıkta umut ile aydın kalır. Sapıklıklar yoluna düşen kimseyi kurtarır. Kötü durumda olanın elinden, bir de ümitsizliğe karşı ümidini kesmiş kimsenin elinden kurtuluş ve hayat yoluna doğru tutmaktadır. Allahu Teala Hud suresi 114. ayetinde mealen günün belirli kısımlarında ve gecenin belirli kısımlarında namaz kılmanın Allah'ın emri olduğunu ve hasenelerin, yapılan iyiliklerin günahları giderdiğini bildirmektedir. Sevgili Müslüman kardeşlerim, alnı ıslak eden ve kalbi kederli, üzüntülü kılan şeylerden biri birçok Müslüman arasında yapılan kötü iş, gerekeni yapmama ve yüce namaza sahip çıkmama durumunun yayılmasıdır. Kimileri namazı tamamen bırakmışlardır, kimileri de namazların bir kısmını kılıp geri kalan kısmını bırakmışlardır. Bu zamanda birçok insana göre namazın ölçüsü hafif görülmekte, ona karşı ilgisizlik büyümüş durumdadır. Ona sahip çıkanlar azalmış ve onu ihmal edenler çoğalmış durumdadır. İmam Zuhri der ki, Dimeşk'te Resulullah'ın hadimi olan Enes İbn Malik'in olduğu yere kendisi ağlar bir haldeyken girdim. Bu sebeple kendisine seni ağlatan nedir diye sordum. O da ağlamasının sebebinin bu namaza artık sahip çıkılmıyor hale gelinmesidir diye zikretmiştir. Bunu Buhari tahric etmiştir. Ey Müslümanlar! Büyük günahların en büyüklerinden ve en belirgin suçlarından biri namazı tembellikten dolayı ve gevşeklik göstererek vakti içinde bile bile terk etmektir. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmuştur. Kişi ile şirk ve küfür arası namazı terk etmektir. Bunu Müslim tahric etmiştir. Yani günahı büyük olduğu için namazı terk edenin durumu küfre yakındır.
Namazla alakalı duruma karşı olan gevşek davranış, bela ve bedbahtlık sebeplerinin en büyüklerindendir. Dünyevi bir sıkıntı, berzehi bir azap, yani ölümden sonraki kabir hayatında görülen ve uhrevi, ahirette bir ceza görülür. Allahu Teala Meryem suresi 59. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Sonra onların arkasından öyle bir nesil geldi ki namazı bıraktılar ve şehvetlerine uydular. Böylece bunlar azapla karşılaşacaklardır. Ey Allah'ın kulu! Namazını sen nasıl olur da önemsemiyorsun? Oysa ki şiddetli tehdidi Yüce Allah'ın şu kavlinde okuyorsun. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Namaz kılıp da namazlarını ciddiye almayanlara, bir kısmını ihmal edenlere veyl, şiddetli azap vardır. El-Maun suresi 4 ve 5. ayetleri. Değerli Müslüman kardeşlerim, namaz büyük bir ibadettir. Farziyeti hayızlı ve nifaslı olan kadınlar hariç, korku halinde dahi olsa, hastalık halinde dahi olsa, yolculuk halinde dahi olsa, hiçbir halde akıl sahibi baliğ olan mükelleften düşmez. Allahu Teala Bakara suresinin 238 ve 239. ayetlerinde mealen namazlara ve orta namaza, yani ikindi namazına devam edilmesi Allah'ın emrinin olduğunu bildirmektedir. Namazları vakitleri içerisinde eda edin. Abdesti güzelce alın. Namazın kıyamını, onda huşulu olmayı, rükusunu ve secdesini tamamlayın ki semeresini, bereketini ve rahatlığını göresiniz. Allah'tan kendim ve sizler için af dilerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.